Dizilerin çok erken iptal edilmesi salgını göz önüne alındığında, bir dizinin birden fazla sezon sürmesi taraftarıyım ama itiraf etmeliyim ki Nine Perfect Strangers'ı sınırlı bir dizi olarak tutmak yerine yenileme kararı bana her zaman şaşırtıcı gelmiştir. Birinci sezonun izlenme oranı yüksek olsa da, hiç şüphesiz Alice kadrosu sayesinde, eleştirmenler tarafından pek beğenilmedi ve kültürel bir etki yaratmadı. Dizinin Liane Moriarty'nin tüm romanını ele alması, ilk bölümün 2021'de yayınlanmış olması gibi, tek seferlik bir iş gibi görünmesine neden oldu. Nine Perfect Strangers ikinci sezonu kimin istediğinden emin olmasam da, bir tane aldığımız için kızgın değilim. İlk bölümle aynı sorunlardan bazılarına sahip olsa da, ikinci sezon nihayetinde daha cesur, daha tuhaf ve birçok yönden daha ilgi çekici. Her zaman işe yaramıyor ama kesinlikle güvenli oynamıyor ve aldığı riskler zaman zaman şaşırtıcı olsa da canlandırıcı hissettiriyor. Nine Perfect Strangers, ikinci sezon ne hakkında? Birinci sezona geri dönüşler olsa da, Nine Perfect Strangers bunlara çok fazla güvenmiyor. Nicole Kidman'ın Massa'sının geri dönen tek karakter olduğu gerçeğini de eklediğinizde, dizi teknik olarak bu şekilde sınıflandırılmadan alabileceğiniz kadar bir antolojiye yakın hissediyor. İkinci sezon, Massa'yı son gördüğümüzden bu yana neler olduğunu hızlıca öğrenmemizi sağlıyor federal soruşturmalar altında ama aynı zamanda Psychedelics ile yaptığı çalışmalardan dolayı bir yıkıcı olarak övülüyor ve hiç vakit kaybetmeden onu Avusturya Alplerine, Helena ve oğlu Martin tarafından işletilen eski Dünya Sağlık Spa Merkezi'ne gönderiyor. Bu yer ona ihtiyacı olan taze başlangıcı sunacak gibi görünmektedir tabii eğer bu yerle ve bazı konuklarıyla olan geçmişinin üstesinden gelebilirse. Bir de başroldeki yabancılar var: Brian, viral olan bir erime krizinden sonra popüler çocuk gösterisini kaybeden, sosyal açıdan endişeli bir kuklacı, Agnes, inancını kaybetmiş eski bir rahibe. Müziğe olan tutkusunu kaybetmiş bir çocuk piyano dahisi ve onun destekleyici ama zorba kız arkadaşı Wolfie. Ayrıca iki grup ebeveyn ve çocuk vardır, sadece mesafeli milyarder babası David ile bağlantı kurmak isteyen Peter adında tatlı ama beceriksiz bir oğul ve Imogen'in dehşetine rağmen genç sevgilisi Matteo'yu yanında getiren eksantrik annesi Victoria'dan onay almak için mücadele eden sinirli kızı Imogen. Nine Perfect Strangers'ın ikinci sezonunda çok fazla harika karakter, çok az zaman var. İyi haber ne mi? Nine Perfect Strangers ikinci sezondaki tüm karakterler ilginç ve parlama şansı buluyorlar. Birçoğu, bencil milyarder, acı çeken sanatçı, Puma VB gibi klişelere uysa da, aynı sıklıkta onları altüst ediyorlar ve geçmişleri ve kişilikleri nadiren klişe veya karikatür bölgesine girecek kadar spesifik. Agnes özellikle de Leon'un incelikli ama güçlü performansıyla ilgi çekici.
Eski rahibeyi hem ayakları yere basan hem de gizemli bir hale getiren De Leon, 6. bölümde çok önemli bir an ve dizinin tezi olarak işlev gören güzel bir konuşma yapan Matteo ile birlikte dizinin kalbi gibi hissediyor. Oyuncular arasında gerçekten de kötü bir performans yok. Baranski neredeyse yer aldığı her sahneyi çalarak sürekli kahkaha attırırken, komedi becerilerinin yanı sıra ciddi dramatik yeteneklere de sahip olan Murphy ile olan dinamiği gerçek bir karmaşıklık ve duygu dolu. Golding'le birbirlerine karşı oynadıkları tuhaf ama karşı konulmaz romantik komedi cazibesiyle dolu ilişkilerini izlemek de büyük bir zevk. Aynı şey, kolay, yaşanmış bir romantik kimyayı yüzeyin hemen altında kaynayan gergin bir kızgınlıkla dengeleyen King Princess ve Richardson Sellers için de söylenebilir. Bartlett'in tuhaf bir görevi var, pek çok sahnede bir kuklayla birlikte hareket etmesi gerekiyor ama o bunu zahmetsizce başarıyor ve iptal kültürüne ferahlatıcı bir incelikli bakış sunuyor. Ancak kötü haber şu ki, hepsine istenildiği kadar derinlemesine dalmak için yeterli zaman yok. Her biri bütün bir diziyi taşıyacak kadar potansiyele sahip, ancak sezonun 8 bölümüyle, bazılarına sadece onlara adanmış tek bir bölüm bile yok. Doğrusunu söylemek gerekirse, hem aileler arasında bariz geçişler hem de sezon ilerledikçe ortaya çıkan bazı beklenmedik bağlantılar var elbette, ancak bazı değişiklikler sadece zaman kısıtlamaları nedeniyle çok hızlı gerçekleşiyor. Bir de Masha, Martin ve Helena'nın hikayeleri var ki, bu da kalabalık, bazen de aşırı doldurulmuş bir karakter alanı yaratıyor. Bu üçlünün en fazla ekran süresine sahip olmasına rağmen, hiçbir zaman ikincil oyuncu kadrosunda olup bitenler kadar ilginç hissettirmemesi yardımcı olmuyor. Nine Perfect Strangers, güzel işlenmiş ama tonal olarak dağınık. Sizi bilmem ama ben zengin insanların gösterişli tropik vahalarda dolaştığı dizilerden biraz sıkılmaya başladım. Bu yüzden Nine Perfect Strangers'ın ikinci sezonunda bir değişiklik yapıp zengin insanların gösterişli karlı bir vahada dolaştığını görmek beni heyecanlandırdı. Frank Lamb'ın çarpıcı sinematografisi, geniş dış mekanları ve lüks iç mekanları vurgulayarak bizi hem tarihin hem de lüksün içine çekiyor ve müzikler de bunu pekiştiriyor. Özellikle Masha'nın uyuşturucularının etkisi altındayken bizi karakterlerin kafalarının içine çeken cesur kamera kullanımı ve yaratıcı estetik seçimleriyle yönetmenlik de şık. Bu sekansların her zaman o kadar da etkili olmaması çok kötü. Bir tribe girme sekansının altından kalkmak zordur, bu yüzden olay örgüsünün bu kadar merkezinde olmaları bir zarar gibi davranıyor. Bize karakterlerin yolculukları ve evrimleri için çok önemli olduğu söylenen sembolizmle dolu pek çok rüya gibi halüsinasyon sekansı var, ancak seyirci olarak bunun nedenini her zaman tam olarak anlamak zor. Bunu sergilemenin daha etkili bir yolu daha geleneksel konuşmalar olabilir, ancak bu dizinin ana yönünü zayıflatacaktır. Seyircinin Masha'dan daha az uzak hissetmesi, esrarengiz statüsünden sıyrılması ve böylece onun kendine özgü mantığına daha fazla vakıf olabilmemiz, potansiyel olarak çözülebilecek zor bir mesele.
Diziyi daha çok bir bilim kurgu dizisi olarak konumlandırmak ve bu tür unsurlarını daha açık bir şekilde benimsemek de yardımcı olabilir, çünkü şu anda dramatik gerilim havası pek işe yaramıyor. Gerilim ve gerilim anları, olayların çok düzgün bir şekilde çözülmesiyle baltalanıyor. Nine Perfect Strangers 2. sezon, kısa bölüm sayısı, öncülünün ve türünün kısıtlamaları ile sınırlı hissedilse de, etkili twistlerden ve daha da mükemmel performanslardan payına düşeni alıyor. Tamamen gerekli görünmeyen bir ekleme olsa da, varlığını haklı çıkarmak için fazlasıyla yeterli ve birçok yönden ilk sezona göre bir gelişme. Karakterlerin özgünlüğü onları önemsemeyi ve desteklemeyi kolaylaştırıyor ve dikkat çekici Alp manzarası temiz bir nefes aldırıyor ve bunaltıcı yaz aylarına yaklaşırken güzel, serin bir sığınak görevi görecek. Nine Perfect Strangers 2. sezonunun 2 bölümlük prömiyeri 21 Mayıs'ta Hulu'da yayınlanacak ve yeni bölümler her çarşamba yayınlanacak.